Herkese merhabalar. Bu defa Gaziantep'in yöresel bir lezzeti olan ekşili ufak köfte tarifiyle geldim. Sizleri de çok fazla bekletmeden hemen tarife geçelim. İlk önce dört su bardağı köftelik bulgur yani ince simit ekliyoruz. Daha sonrasında iki su bardağı irmik ekliyoruz. Daha sonrasında bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçayı da ekledikten sonra bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Tuzunu ilave ettikten sonra çaydanlıkta birazcık su kaynattım ve bu kaynattığım suyu ılımaya bıraktım. Şimdi de bir su bardağı kadar ılımış suyumu üzerine ekliyorum. Siz de eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Simit ve irmik yeteri kadar ıslanacak, çok cıvık bir kıvam olmayacak şekilde. Şimdi bunları hepsini birbirine karıştırıyorum. Bu sırada iki adet yumurtanın sarısını da beyazı da ikisi birden olacak şekilde içerisine ilave ediyorum. Yumurtayı da ilave ettikten sonra bayat pidelerim vardı. Bunların da ziyan olmasını istemedim. Yaklaşık ben bir buçuk tane e, pide koydum. Eğer e, sizin yörenizde pide yoksa, somun ekmek varsa sizler de yarım somun ekmeği geceden ıslatıp böyle yumuşak bir kıvam aldıktan sonra un niyetine kullanabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri birbirine güzelce harmanlayıp tepsimin kenarına hamurumu alıyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar böyle dinlendiriyorum. Hem de o suyunu çekmesini sağlıyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi hafif ele yapışan bir kıvam olacak. Güzelce dinlendi. İrmik ve simit suyunu da birazcık çekti ve yumuşak bir kıvam aldı. Ben makinede çekmeyi tercih ediyorum. İsterseniz sizler elinizde yoğurabilirsiniz ama makinede daha pratik oluyor. Ee, bu sırada bir buçuk tane de soğanı dörde böldüm. Ee, böyle çektikçe arasına soğan ekliyorum. Eğer sizler de makinede çekmeyi düşünüyorsanız bir defa çekmeniz yeterli olacaktır. Ben böyle bir defa çektikten sonra e, çok kısa böyle elimde de biraz yoğurdum. Güzel bir kıvamını aldı. Böyle yine hafif ele yapışan yumuşak bir e, kıvam alacak. Şöyle daha sonrasında tepsinin kenarına alıyorum. Sadece parmak uçlarımı batırıp köfte sıkar gibi yine sıkıyorum. Böyle gördüğünüz gibi yarısını sıktım, yarısını sıkmadım. Üzerini kapattım. Bir cezvede su kaynattım ve kaynattığım suyu üç dört tane yuvarlayıp denemek için attım ve iki üç dakika kadar kaynattım. Ve kaynattıktan sonra baktım ki dağılmıyor, e, ve devam edebilirim demektir. Eğer sizinkisi dağılıyorsa içerisine biraz daha un eklemeniz gerekecektir.
Ve şimdi e, nasıl yuvarlak hale getirdiğimi göstereceğim sizlere. E, böyle sıkımları ikiye bölüyorum. Daha sonra avuç kısmımı su ile ıslatıyorum ve bu şekilde şerit halinde e, yapmaya çalışıyorum. Yaptığımız şerit yaklaşık iki santim kalınlığında oluyor. Nohuttan biraz büyük şekilde de parçalara böleceğiz. Şöyle tekrar elimi ıslatıyorum yapışmaması için. Böyle gördüğünüz gibi iki parmağımın arasında böyle döküyorum. Bu şekilde iki parmağımla hemen şeklini veriyorum. Tabakta biraz biriktireceğim. Daha sonra yuvarlama işlemine geçeceğim. Bu arada benim yaptığım bu hamurdan üç yemeklik çıkıyor. Ben fazlasını buzluğa kaldırdım. Daha sonrasında yemeğimi yapacağım zaman buzluktan çıkardığımda hiçbir şekilde dağılma olmadan yine kullanabiliyorum. Şimdi yuvarlama işlemine geçerken avuç kısmımı sıvı yağla yağlıyorum. İster ikili ister üçlü. Ben dörtlü yapıyorum çünkü artık e, elimiz alıştığı için dört taneyi aynı anda yuvarlayabiliyoruz. Eğer sizler ilk defa yapacaksanız iki tane veya üç tane yuvarlarsanız e, sizin açınızdan daha kolay olur. Sürekli elinizi de yağlamayı unutmayın. Böyle tepsiye koyduktan sonra arada bir sallamanız gerekiyor birbirine yapışmaması için. Ben şu an sizlere göstermek amacıyla e, elimle dokunuyorum ama çok dikkatli dokunuyorum. Siz yaptığınız zaman pek elinizi vurmadan e, böyle tepsinin iki kenarından tutup sallayarak e, böyle birbirine yapışmasını önlersiniz. Yuvarlama işlemi bittikten sonra şöyle göz kararı bir tencereye biraz su ekliyorum. Yine göz kararı da tuz ekliyorum. Daha sonra üzerine böyle süzgecimi koyuyorum ve yuvarladığım köftelerimi üzerine ekliyorum. Çok fazla koymayın. Çünkü çok fazla olduğunda daha fazla yapışma oranı yüksek olur. Böyle birazcık çevire çevire yaklaşık beş altı dakika kadar buharda haşlamış oluyorum. Daha sonrasında beş altı dakika böyle buharda haşladıktan sonra kabıma alıp soğumaya bırakıyorum. Tabi aldığım kapta da soğurken arada bir yine böyle e, sallıyorum ki birbirine yapışma olayı olmasın diye. Şimdi kalan köftelerimi de aynı şekilde çevire çevire buharda pişiriyorum. Buzdolabında saklamadan önce buharda böyle haşlamanız gerekecek. Daha sonrasında kemikli et kullanıyoruz. Kemikli etimi böyle ilk önce ağzı açık şekilde haşlıyorum. Kefini alıyorum. Kefini aldıktan sonra düdüklümün kapağını kapatıyorum. Tabi birazcık da tuz ekliyorum. Yaklaşık yine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz eklemiş oldum.
Bu şekilde etleri kemiklerinden ayırdım. Et suyumu da tencereme aldım. İçerisine bir buçuk tane soğan doğradım yemeklik olacak şekilde. Bir yemek kaşığı da salçamı ekledim. Tuz eklemedim çünkü e, haşlarken zaten tuz ekledim ve salçadaki tuz oranı biraz fazla olduğu için yine sizler damak zevkinize göre suyunun lezzetine bakarak ekleyebilirsiniz. Bu yemekte suyunu böyle salçasını ekledikten sonra biraz fazla kaynatıyorum ki salçanın hamı gitsin, yemeğim daha çok lezzetli olsun diye. Bir yandan da böyle et suyunun fazlasını ayırdım. Su kaynadıkça, çünkü suyunu biraz çekecektir. Daha sonrasında tekrar içine ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi suyum iyice kaynadı. Bu sırada içerisine e, haşlanmış nohutlarımı ekliyorum. Yaklaşık iki su bardağı kadar haşlanmış nohutumu ekliyorum. Tabii ben buzluktan çıkardığım için böyle biraz buzlu buzlu ama bu sorun değil. Çünkü zaten içerisinde e, yemeğin sıcağıyla beraber açılacaktır. Nohutunu ekledim. Birazcık daha kaynattım. Şimdi içerisine limon tuzu ilave ediyorum. Aslında ilave etmiş gibi yaptım. E, limon tuzunu attım ama orayı çekmeyi unutmuşum. Yine de sizlere göstermek amacıyla o anda ekliyormuş gibi gösterdim. Limon tuzunu da böyle e, bir buçuk çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Daha sonrasında e, ayırdığım etlerimi içerisine ekliyorum. Ve son olarak da köfteleri içerisine ekliyorum. Köfteleri içerisine ekledikten sonra çok fazla kaynatmayacağım. Çünkü öncesinde buharda zaten haşlama işlemi yapmıştık. Ondan dolayı e, köfteleri ekleyip şöyle sadece bir iki taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Şimdi böyle altını kıstım. E, bir taşım kaynattım. Bu sırada bir buçuk çay bardağı yağ tavama aldım. Üzerine de nane ekledim. Naneyi kendi arzunuza göre oranını ayarlarsınız. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu şekilde kaynayan yemeğimin üzerine döküyorum ve altını kapatıp servise hazır ediyorum. Yapması biraz eziyetli bir yemek ama tadına baktığınızda eminim ki e, verdiğiniz bu emeğe değdiğini göreceksiniz. Sizler de yaptığınızda benim gibi buzluk içinde hazırlarsanız e, sizler için daha pratik olur. Daha sonrasında sadece yemeğinizin suyunu ayarlar, köftelerini hemen içine atarsınız. Bu arada ben sizlere göstermek için üzerine yağ miktarını biraz fazla koyuyorum. Sizler servis ederken yağ miktarını ona göre ayarlarsınız. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden de deneyeceklere afiyet olsun diyorum.
Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim.